Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi dört All Star bu akşam ekranlara haftanın son dokunulmazlık oyunuyla gelecek. Bu oyunu hangi takım kazanır ve haftanın son adayı kim olur? Bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Dün akşam önceden de söylediğimiz gibi haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı takım oldu. Mavi takım konseyinde ise yine tahmin ettiğimiz gibi aday olan yarışmacı Yasin oldu. Yasin kendi isminin çıkmasına bayağı şaşırdı ve konseyde de bunu dile getirdi. Sizce Yasin aday olmayı hak etti mi? Dördüncü yani son dokunulmazlık oyununa geldiğimizde ise oyunun parkur olmadığını ve dengeye bağlı bir oyun olduğunu görüyoruz. Açıkçası denge oyunlarında net bir şey söylemek çok zor ve hangi takım daha şanslıysa o kazanıyor zaten. Fakat bu sefer mavi takımın elinden geleni yapacağını ve onların kazanmaktan başka şansları olmadığı için kazanacaklarını düşünüyorum. Yani mavi takımın kazanma ihtimali bence bu oyunda birazcık daha fazla. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan Sercan ve Özgür ikilisinden birinin aday olacağını düşünüyorum. Fakat bence büyük ihtimalle Sercan'ın ismi çıkar. Eğer mavi takım kaybederse de haftanın son adayı mavi takımdan Batuhan olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam haftanın son dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kim aday olur? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.